Oruç gibi ibadetleri, bu alışkanlıkları kazandırmak için neler yapabiliriz? Hani biraz bunu konuşalım ama olayın sadece bundan da ibaret olmadığını da herhalde anlatmak lazım. Yani genelde dindar e, aileler daha çok ben bu çocuğa nasıl namaz kıldıracağım, nasıl oruç tutturacağım üzerinden gidiyorlar ama aslında dinimizin e, önemli bir e, işte ibadetler dinin içerisinde önemli bir yer teşkil etse de ibadetler dışında yine ibadet olarak tanımlanabilecek birçok kavram var Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman.
Evet. Evet.
E, Peygamberimizin de hayatına yansıttığını görüyoruz bu kavramların, bu ilkelerin. E, doğruluk mesela, adaletli olmak, işte iyilik severi olmak, yardımlaşmak, paylaşmak, birçok kavramımız var. Ama biz mesela sanki çocuğa nasıl namaz kıldıracağım, nasıl oruç tutturacağım kaygısını bu diğer şeylerde duymuyoruz.
Ya ama ya ama eğri oturalım, doğru konuşalım.
Ona o doğruluğu nasıl kazandıracağım?
Hocalar e, yetişkinleri bundan korkutuyor. Evet. Yani senin çocuğun namaz kılmazsa, senin çocuğun oruç tutmazsa, senin çocuğun kapanmazsa sen de cehennemliksin, o da cehennemliksin. Adam gidiyor camiye, hoca da bunu söylediği zaman bu birdenbire geriliyor, eve gidiyor, çocuğunun yakasından tutmaya başlıyor.
Maalesef.
Namazını kıldın mı sen? Sen ne biçim çocuksun? Bu evin içerisine felaket gelecek, hep senin yüzünden gelecek. Çocuğu neye uğradığını şaşırttırıyor.
Belki de çocuk aslında kılmamasına rağmen kıldım diye yalan söylüyor bu sefer. Çünkü yalan söylemenin de yani e, Kur'an'da mesela kınanan bir şey olduğunun farkında değil çocuk.
Kıldım diye de yalan söylüyor. Ya çocuk duyarlılığını, tabii çocuk duyarlılığını kaybediyor.
Ya da mecbur kalıyor.
Emre Hocam yine pedagojik olarak ben bir ayrıntıdan bahsedeyim. Çocuk direkt dine intisap etmez. Yani direkt dini benimsemez. Çocuk dini anlatan kişiyi benimser önce.
Ayna gibi bir anlamda belki de yani.
Yani mesela ben sizi sevdiysem, yani çocuk somut kavramlar üzerinden gidiyor diyoruz ya. Çocuk somut birisini sevmesi lazım. Onun yaşam tarzını sevdikten sonra, ondan sonra dine adım atar. Yani kişi önce dinle ilişki kurduğu ya da e, dini anlatan kişiyi sevmesi lazım. Mesela e, Peygamber Efendimiz'e baktığımız zaman insanlar Peygamber Efendimiz'i sevdiler. Ona inandılar, dürüst olduğuna, emin olduğuna. Bakın önce bireysel özelliklerden bahsediyoruz hep. Dediler ki o Muhammedül Emin dediler. O kimseye zarar vermez dediler. Ya o çok iyi bir insan dediler. O mütebessim bir insan. Ya onun yanında kendimi iyi hissediyorum dediler.
Güven duyuyor.
Güven duyuyorum dediler. Sonra ne anlatıyor e, diye baktılar. Şimdi bu adam çocuğa ne anlatıyor? Kaşları çatık, ağzı burnu eğik vaziyetiyle ne anlatıyor? Din anlatıyor. Ya bu çocuk dindar olmaz ya. Ancak obsesif yaparsın bu çocuğu. Dinden korkak bir vaziyete getirirsin. Korka korka aman cehenneme gideceğim, aman cehenneme gideceğim diye ağlıya ağlıya namaz kılar. Ama dinle bunun ilişkisi sadece korku üzerine kurmuşundur. Eğer ebeveynler çocuklarına din anlatacaklarsa namazdan önce, niyazdan önce, yani davranışlardan önce şunu yapmaları lazım. Kendilerini sevdirmeleri lazım.
Çocuk ebeveynin yanında kendini iyi hissedecek. Ebeveynin yanında kendisini değerli hissedecek. Ya da biz camiye bir Kur'an kursuna gönderiyorsam ya bu adamın suratı asık, bu adamın yanına din öğretmeye gönderme. Vallahi gönderme. Bu adam dinde sevdirmez. Çocuğu sadece korkutur. Adamın suratına bak.
Yani adamın kendisi dini öğrenmemiş zaten.
Ya evet, dinin en önemli unsuru mütebessim bir simaya sahip değil.
Çocuğa ne öğretir?
Çocuğun yanına gideceği kişi sevecen, sıcakkanlı, dostça birisi olacak ve gelecek annesine anlatacak, diyecek ki ben Emre Hoca'nın yanına gittim anne, bana ne, ne dedi biliyor musun? İşte başımı okşadı anne. Ee, baba biliyor musun Emre Hoca namaz kılıyormuş, ben de namaz kılacağım diyecek. Ee, baba bugün Emre Hoca ile falanca yere gideceğiz. Ee, bana biliyor musun e, şunu aldı diyecek. Hey canım çıksın. Ne diyor bu? Emre Hoca'dan dine doğru gitmeye başladı. Yani biz tam tersini yapıyoruz. Kendini sevdirmeden din anlatmaya kalktığımız zaman yapılan çalışmalar neyi gösteriyor Emre Hocam? Dindar ailelerin çocukları dindar olmuyorlar.
Olmuyorlar, evet.
Olmuyorlar. Olmuyor.
Hatta İmam Hatip e, okullarında okuyan öğrencilerin de mesela bir kısmında ciddi anlamda eğer ki böyle kötü bir e, eğitim şeyinden geçmişlerse psikolojik anlamda e, gençlik dönemlerinde diyelim dinden uzaklaştıklarını, ibadetlerden uzaklaştıklarını görebiliyoruz.
Biraz önce sizle kuliste konuştuğumuz bir konu vardı. E, iki bin on üç yılındaki e, gençlerin ateizmi e, tercih etmelerindeki oran üç milyondan iki bin on altıya dört milyondan
Evet, dört milyondan iki bin on beşte işte beş milyon küsüre, yüzde yirmi beş.
beş milyon. Şimdi sorgulamış olsak bu çocukları suçlu bulacağız.
Evet.
Ya bunlar sizi sevmemiş, anlattığın şeyleri sevmemiş ve ben senin gibi eğer yaşayacaksam yaşamak istemiyorum diye kenara doğru çekilmiş.
Yani din böyle bir şeyse zaten ben bunu almayayım diyor çocuk yani.
Din böyle bir şey. Ben bunu şey yapmıyorum. Ama daha ben trajik olanı söyleyeyim. Şu anda gençler içerisindeki en büyük akım deizmdir.
Evet.
Deizm, ateizm daha radikal bir şey. Baktığınız zaman orada çocuk böyle dik durmuş, istemiyorum hiçbir şey diyor. Din min de benim için bitti diye söylüyor. Kapattı artık çocuk kendini. Dinden bahsedilmesine de artık alay alır bir vaziyette. Kapattı kendisini. Ama onun bir ön versiyonu var. O ne? Deizm. Yani ben ya tamam Allah diye bir şey var ama böyle bir şeyler istemiyorum ben. Namaz mamaz istemiyorum. Ya da işte belki de Hristiyanların Allah'ıdır. Yani neye inandığını bilmeden inanan bir şey de deizm oluyor. Şu anda gençler arasındaki en yaygın e, aslında yol alış deizmle yol alıyorlar.
Hocam dediğiniz
Ve anne babaların çoğu bilmiyor bunu.
çok güzel hocam. Dediğiniz çok doğru ama burada da tabii şeyi kaçırmamak lazım. Yani mesela on dört on altı yaşında bir genç, on dört, on beş, on altı yaşında bir genç kendini ateist ya da deist olarak tanımladığı zaman aslında e, kendisi de ne dediğini çok bilmiyor.
Evet.
Yani içini doldurmuş değil ya da rasyonel bir temele dayandırılmış değil.
Evet.
Duygusal bir tepki bu. Ama bakıyor yani ben işte bir yaratıcı olmasını kabul etmiyorum. Çünkü şu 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 gerekçeler var diyor. Diyelim ateist olarak kendini tanımlıyor.
Ve bu dine karşı tepki değil e, Emre Hocam.
Evet. Tabii tabii onu bireye karşı tabii.
Bireye karşı tepki, bireye karşı tepki.
O dinin mensuplarına karşı bir tepki.
O dinin mensuplarına karşı. Ya baktığımız zaman gençlerin şu andaki haline baktığımız zaman Yani şu anda Müslümanların durumu çok trajik. Gerçekten çok trajik.
Evet.
Ya nerede mutsuz insan varsa, nerede kaba insan varsa bir baktığımız zaman sanki ya evet kargaşa, savaş vesaire gençler söylüyorlar.
Kargaşa, savaş.
Yani madem Müslümanlık iyi bir şey, o zaman niye Müslümanlar hep birbirleriyle kavgalılar? Niye savaş içerisinde? Bir bakıyorsun Orta Doğu'ya bakıyorsun, Uzak Doğu'ya bir bakıyorsun hep kavga, ka- kaos. O zaman dinle ilgili şeyler çocuğu rahatsız ediyor, sıkmaya başlıyor. Halbuki din böyle bir şey değil. Dinin asıl unsuru insana huzur vermesi. Öyle değil mi? Bir din eğer kişiye huzurlu hal veriyorsa o işte o zaman biraz gerçekten bahsediyoruz gibi. Ama kolaylaştırıyorsa, ama anlamlı kılıyorsa, yaşama biraz tebessüm ederek bak.
Hayatını kolaylaştırıyorsa, anlamlı kılıyorsa.
Ama eğer din bana kaygı veriyorsa, korku veriyorsa orada gerçek dinden bahsetmemiz e, çok da e, gerçekçi olmaz gibi geliyor.
Evet, yani insan e, aklına ve yaratılışına uygun olan dinin özünden uzaklaştırıldığını görüyoruz o halde, eğer ki insan tabiatıyla çatışıyorsa din. Çünkü e, insanı yaratan Allah, e, insanın bu dünyada e, en güzel şekilde rahat, huzurlu bir şekilde manevi anlamda yaşayabileceği buyrukları ona bildiriyorken o buyruklarla insan tabiatının çatışmaması gerekir. Bir çatışma varsa o zaman ya o din anlayışında bir problem var ya da o bireyin doğası bozulmuş.
Kesinlikle. Bireyin, evet, bireyin fıtratında ya da bakış açısında bir bozukluk olmuş. E, baktığımız zaman ya Allah ne güzel yaratmış dünyayı. Çiçek yaratmış. Ya acayip renklerle boyamış falan çiçekleri. E, gökyüzüne acayip canlılar koymuş. Cik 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 falan diye uçuyorlar. Bulut falan koymuş. Yağmur falan yağdırıyor. Ya burayı şenlendirmiş yani Allah. Şimdi bu şenlendirilen yerde insanı hüzünlendirmek, insanı aslında mutsuz etmeye ne gerek var? Sen bu yaşamla bütünleştirsene ve bu yaşam vasıtasıyla yaratıcıyla bir bağ kurdursana, oh iyi ki yaratmış beni diye kollarını bir açsa ya, kaygılarından bir arındırsana ya.